Bu kadının bir süper gücü var. İnsanların kaç kez aldattığını görebiliyor. Bu yüzden kendisini çok seven bir adamla evlendi. Ama bir gün kocasıyla görüntülü konuşurken adamın başının üstündeki sayının sıfırdan bire çıktığını görünce şok oldu. Onu hemen yüzüne vurmak yerine telefonu kapatıp doğruca eve koştu. Adam eşini kandırdığını sandı ama telefonu birden çaldı. Kadın çoktan kapıya gelmişti. Panikleyen adam bahaneler uydurmaya ve zaman kazanmaya çalıştı. Karısı içeri girmeden hemen önce sevgilisini saklamayı başardı. Ardından banyodan yeni çıkmış gibi davrandı. Kadın gizlenmiş çorapları fark etti ama görmezden geliyormuş gibi yaptı. Penceredeki sevgilisinin yakalanacağından korkan adam eşinin yolunu kesti. O sırada sevgili hızla kanepenin arkasına saklandı. Kadın bir ses duyunca kanepenin orada biri mi var diye sordu ama baktığında kimseyi görmedi. Adam rahatladı fakat kadının planı daha yeni başlıyordu. Önce kadın aniden perdeleri açtı. Bu kocasını korkuttu. Ardından üstünü değiştirmek istediğini söyledi. Bu da adamın rahatlamasına neden oldu. Ancak adam sevgilisinin tam da yatak odasına gittiğinden habersizdi ki kadın onu orada köşeye sıkıştırmak istiyordu. Sonra kadın acil bir işi olduğunu söyleyip evden çıktı gibi yaptı. Adam hemen yatak odasına döndü. Bu sırada kadın adamın ailesini ve arkadaşlarını arayarak sürpriz parti yapmak istediğini söyledi ve bunu gizli tutmaları için yemin ettirdi. Kısa süre içinde herkes eve geldi. Kadın herkese tamamen sessiz olmalarını söyledi. Bir sonraki saniye hepsi coşkuyla yatak odasına daldı ve adamı sevgilisiyle birlikte yakaladılar. Adam bir anda şok olup dondu kaldı. Arkadaşlarından biri kadının bu rezaleti görmesini istemedi ama kadın aldırış etmeden içeri girdi. Olanları görünce kadın tamamen kalbi kırılmış gibi davrandı. Adam sırrının ortaya çıktığını anlayınca dizlerinin üstüne çöktü ve karısından af diledi. Ancak kadın onu kucaklayıp söylediklerine inanıyormuş gibi yaptı. Bu oradaki herkesin kadını tatlı ve anlayışlı sanmasına neden oldu. Sonra kadın sevgilinin üzerine yürüdü. Herkes sevgiliye hakaret etmeye başladı. Hatta bazıları polisi aramakla tehdit etti. Kendini kurtarmak isteyen adam sevgilisinin hırsız olduğunu bağırdı. Bu söz sevgiliyi çileden çıkardı ve adamı korkak olmakla suçladı. Polis geldiğinde herkes aşağıya inip polise sevgilinin bir hırsız olduğunu söyledi. Sevgili bunu kesin bir dille reddetse de adam onların hikayesini doğrulayabileceğini iddia etti. Sinirlenen sevgili adamı yasa dışı işler yapmakla suçladı. Sonunda polis ikisini birden tutukladı.